Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bugün dünya hayatının ne kadar boş olduğunu anlatmak için e, bir kıssa anlatacağım size. Diyor ki Hazreti İsa Mesihullah bir gün bir ovadan geçiyordu. Karşısında bir anda bir bayan gördü. Dedi ki sen ne kadar güzelsin. Onu övdü. Ben senin gibi güzelini hiç görmedim. Dedi ki lütfen benden uzak dur. Dedi ki hayır, ben senden uzak duramam, çok güzelsin. Haşa, onlar ismet sıfatı vardır. Onlar hata yapmazlar, peygamberdirler. Bu güzel kadın kaçtı. Hazreti İsa peşinden gitti. Allah için kaçma, ben sana zarar vermeyeceğim. Kadın kaçıyordu. Baktı ki Hazreti İsa'dan kurtulamayacak. Dedi ki sen gerçekten beni istiyorsan sana benim bir şartım var. Hazreti İsa dedi ki nedir senin şartın? Dedi ki bir sene beni bekleyeceksin. Bir sene sonra aynı gün, aynı saat, aynı dakikada ben burada olacağım. Eğer sen de benimle görüşme davanda samimiysen sen de burada olursun. Ben o zaman seninle konuşacağım. Hazreti İsa dedi ki tamam, bekleyeceğim seni. Ve gittiler. Bir sene geçti aradan. Aynı gün, aynı saat, aynı dakika Hazreti İsa orada bekledi. Baktı ki uzaktan biri geliyor. İşte bu benim beklediğimdir dedi. Yaklaştıkça çok kötü bir koku geliyordu. Dedi ki Subhanallah, bu koku ne? Bir baktı ki sanki yedi tane köpeğin ölüsü kokusunda gelen bir kadın uzaktan geliyor. Öyle bir kötü ki yüzü. Subhanallah dedi, bu nedir? Ve kaçmaya başladı Hazreti İsa. Bu sefer o kadın onun peşine verdi. E sen beni beklemiyor muydun? E bak ben geldim, şimdi sen niye kaçıyorsun dedi ona. Ben seni beklemiyordum dedi. Sen kimsin? Olur mu dedi, ben senin o beklediğinim. Hazreti İsa kaçtı, kadın peşinden kovaladı. Artık Hazreti İsa çok yoruldu, secdeye kapandı. Ya Rabbi dedi, beni bundan kurtar, bu ne diye. Bir anda kayboldu gitti o kadın. Cebrail aleyhisselam geldi, dedi ki ya İsa, o sana güzel görünen dünya hayatıydı.
Sen bir sene bekledin. Biz sana gerçek dünyanın o gerçek yüzünü gösterdik. Ondan nasıl kaçtın? İşte dedi, insanlar bu güzelliğe aldanacaklar. Gerçeği görmeyecekler. Dünya hayatına aldanıp gidecekler. Biz sevdiklerimize dünyanın gerçek yüzünü gösterdik. Bak nasıl da kaçtın dünyadan. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kitabında diyor ki, Allah mahşerde bir tane adamı yanına çağırıyor. Diyor ki kulum ben seni dünyaya gönderdim. Belirli bir ömür yaşattım. Neden bana ibadet etmedin? Adam boynunu büktü, dedi ki ya Rabbi dünyadayken beni çok zengin yaratmıştınız. Size ibadet etme fırsatı bulamadım. Allahu Teala dedi ki öyle mi kulum? Çağırın dedi, Süleyman kulum gelsin. Süleyman Aleyhisselam geldi. Dedi ki ben yeryüzünde Süleyman kulumu zengin yarattığım kadar hiçbirinizi yaratmadım. O bana ibadet etmekten geri durmadı. Sen ondan daha mı zengindin? Adam boynunu büküyor. Cevap dahi veremiyor. Allahu Teala başka bir kulunu çağırıyor. Diyor ki kulum ben seni dünyaya gönderdim. Çeşit çeşit nimetler verdim. Neden bana ibadet etmedin? Diyor ki ya Rabbi siz beni fakir olarak yarattınız. Ben rızkımı aramaktan sizi arayamadım. Öyle mi dedi ona da. Çağırın dedi, İsa kulum gelsin. Yeryüzünde yarattığım en fakir insan İsa Aleyhisselam'dır. Bir de bir tane tuğladan yastığı, bir tane de ibriği vardı. Yiyeceklerinin yüzde sekseni de ottu. Hiçbir zaman bütün bir et yememişti. Sen ondan daha mı fakirdin? O bana ibadet etmekten geri durmadı. O da boynunu büküyor. Allahu Teala başka birini çağırıyor. Gel diyor. Ben sana çok güzel nimetler verdim de sen neden bana ibadetten geri durdun? Diyor ya Rabbi, dünyadayken beni sen çok hasta yarattın. Ben çok hastaydım. Derdime derman aramaktan sizi arayamadım ya Rabbi. Öyle mi diyor ona da. Çağırın diyor, Eyüp kulum gelsin. Eyüp Aleyhisselam geliyor diyor, lebbeyk ya Rabbi. Diyor ki ben Eyüp kulumu hasta ettiğim kadar yeryüzünde hiçbirinizi hasta etmedim. O ibadetten geri durmadı. Sen ondan daha mı hastaydın? Adam boynunu büküyor. Kurban, öbür dünyada hiçbir bahanen yok. Ben zengindim, ben fakirdim, ben hastaydım, ben fırsat bulamadım diyemezsin. Ömür geçiyor.
Düşün, Allah bir günü yirmi dört saat olarak yaratmış. Bir vakiti beş dakikada bitirebiliyorsun ibadet. beş vakit yirmi beş dakika yapıyor. yirmi üç saat otuz beş dakika yine Facebook'a gir. Yine gez. Yine sevdiklerinle vakit geçir. Sence yirmi beş dakika çok mu? O bizi mükemmel bir şekilde yaratan Rabbimize. Ve biz hiçbir şeyin ücretini ödemedik Allah'a. Bir ayakkabı alıyoruz, yüz elli lira. altı ay giyiyoruz, altı ay sonra onu çöpe atıyoruz. Niye? Eskiyor. Şahsen ben kendim için söylüyorum, nefsime. otuz yaşındayım, daha ben bugüne kadar Allahu Teala'nın bana bahşettiği iki ayağın parasını bir lira vermedim Rabbime. Bedava. Gidiyoruz bir gözlük alıyoruz yüz liraya. Bir sene kullanıyoruz. Sonra camları çiziliyor, onu da atıyoruz. otuz senedir ben iki tane göz kullanıyorum. Bir lira vermedim. Ellerimi daha saymadım. Kulaklarımı daha saymadım. Hiçbirinin hakkını ödeyemiyoruz. Ama unutmayın, beş dakikadan beş vakit yirmi beş dakika yapıyor. Bizi bu kadar güzel yaratan Rabbimize bunu çok görmeyelim. Allah bizi merhametiyle yargılasın. Allah bizi sevdiklerinden ayırmasın. Allahu Teala affettim seni kulum dediklerinden etsin bizi inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.